Evet.
Bıçar, bıçkı, bıçkı.
Bıçkı doğru cevap.
Kinaye.
Kinaye doğru cevap.
Bilmem lazım. Doğramak.
Doğramak doğru cevap.
Zaman kaybı.
Zaman kaybı doğru cevap.
Gerçekten.
Hanımlar beyler dördüncü finalistimizle beraberiz. Alp Bey tekrar merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Vallahi sağ olun, idare ediyoruz. Siz nasılsınız görüşmeyeli?
Ben de iyiyim.
Harika.
Şimdi soracaksınız, ben önceden söyleyeyim.
Aynen, çok iyi yaptın.
Geri dönüşler güzel oldu. Bir de bayağı tedirgindim.
Harika.
Kimseye söylememiştim. Şimdi hani meslekte biraz kelimelerle alakalı olunca yapamazsak rezil olmayalım diye.
Ya. Aha. Sıkıntı çıkabilir, <laughs> doğru.
En azından şu an 1000 puan bile alsam rezil olmayacağım. Bir kere birinci oldum.
Aynen, buraya gelindi çünkü.
Şimdi tam keyfini çıkaracağım ki Erdal Bey iyi yarıştı. Ozan Bey de çok iyi.
Evet.
Yani çok ufak noktalarda gittiler.
Evet.
İnşallah ben o kritik eşiği atlarsam yapabilirim.
İnşallah. Ben güveniyorum size. Yani şu an Erdal Bey'i geçebilecek ilk aklıma gelen isimlerden biriydiniz zaten.
İnşallah.
Alp Bey, 8300 puanı geçeceğiz.
Hı hı.
15 harfimiz var kullanabileceğimiz. Bence hiç fena durumda değiliz.
Eğer panik yapmazsam inşallah.
İnşallah.
Geçen sefer de 8300'de kalmıştık.
İnşallah. Evet. <laughs> Bakalım bugün ne olacak.
Bakalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Amaç, kasıt, maksat, gaye anlamlarına gelen bir söz.
Erek.
Erek doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli yine tek kelime bakalım. Madde ile ilgisi olmayan, ruhla ilgili olan, ruhi doğru cevap.
Ruhi.
Beş harflere geçtik. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Tereyağı çıkarmak için sütün yoğurdun içinde çalkalandığı kap veya makine.
Aa. Yayık, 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 yayık.
Yayık doğru cevap. Beş harflerdeyiz hala. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Cam veya camdan yapılmış olan anlamına gelen bir sözcük.
Camdan, cam veya camdan yapılmış olan. Bir harf alayım.
Bir tane harf aldık. Aldık mı harf? Peki. Ç.
Çerçi yok.
Değil.
Cam.
Bir harf daha.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha alalım. Ü.
Kımçı.
Değil.
Bir harf daha alayım. Bilemedim.
Aldık bir tane daha. S.
Sırça.
Sırça doğru cevap.
Sırça köşk.
Efendim altı harflerdeyiz. Aile ilişkilerinden geliyor soru. Aa, hadi bakalım nasıl geliyor? Bir kimsenin kız kardeşinin veya kadın hısımlarından birinin kocası.
Enişte.
Enişte doğru cevap.
6 harflerdeyiz hala. Arapça kökenli bir zarf soruyoruz. Bakalım. Görünüşe göre yüksek olasılıkla muhtemelen anlamlarında kullanılan bir zarf.
Galiba.
Galiba doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Fransızca kökenli yine tek kelime. Bakalım. Düzenli ve aynı biçimde tekrarlanan tek düze.
Biteviye.
Değil. Fransızca kökenlisi.
Düzenli.
Tek düze.
Tek düze. Ay, dilimden bir harf alayım.
Aldık bir tane harf. Ne?
Monoton.
Monoton doğru cevap.
Biteviye nereden aklıma geldiyse.
<laughs> Hiç yani.
Monoton gel. Monoton daha kolay halbuki.
<laughs> Evet. 3300 puandayız. Yarışmanın tam ortası. Alp Bey 7 soru cevapladık. Şimdiye kadar 4 harf kullandınız. Şimdiden sonra kullanabileceğiniz 11 harf var.
Biraz zor. Biraz.
2 dakika 41 saniyede süremiz var.
Zaman iyi.
Gayet bence şu an bayağı konforlu durumdayız.
İnşallah, inşallah.
Panik yapmamak için bütün unsurlar elimizde.
Bakalım.
Umarım böyle devam ederiz.
İnşallah.
7 harflerle devam ediyoruz. 2 kelimeden oluşan bir zarf soruyoruz. Yine zarf soruyoruz. Gelsin bakalım. Şöyle böyle, orta derecede anlamına gelen mecaz anlamlı bir söz dizisi.
Eh işte. Ortada kafi, yeterli.
Değil. İki kelime.
Şöyle böyle.
Orta derecede. Şöyle böyle gibi daha çok.
İyi kötü.
İyi kötü doğru cevap. 8 harflere geçtik. İki kelimeden oluşan çokluk eki almış bir sözcük.
Çoklular, çoğulular.
Çokluk eki çok görmeyiz. Gelsin bakalım. Baba ocağından uzak diyarlar ve yabancı kimseler anlamlarına gelen bir tabir.
Baba yabancı. El alem yok. Tabii ki baba ocağından uzak diyarlar.
Yok.
Gurbetler.
Değil.
Baba ocağından. Yadeller.
Yadeller doğru cevap.
Evet. Şarkısı da çok güzeldir.
8 harflerle devam ediyoruz. Astronomiden bir özel isim geliyor. Gelsin bakalım. Kutup yıldızını bulmada kullanılan takım yıldız.
Oh, hiç gök cisimleriyle alakam yok. Bir tane harf alayım.
Aldık bir tane. İki kelime bu. Hayır.
Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha aldık. Y.
Büyük ihtimal çok kolay bir şey de bir harf daha alayım.
Evet. Aldık bir tane daha.
O.
Ü.
Düğün, güğüm, büyük ayı.
Hayır. Hayır. Büyük ayı doğru cevap.
Çok basit. Kaç harfim kaldı?
Kaç harfimiz kaldı? Daha var ya.
İyi inşallah.
7 harfi, 8 harfimiz var daha, değil mi? Efendim 8 harflileri de bitirdik. Geldik 9 harflilere. Müzikten geliyor şimdi. İki kelime. Gelsin bakalım nasıl geliyor.
Ut, keman, kanun ve bağlama gibi müzik araçlarının oluşturduğu orkestra.
Çok sesli, telli
Değil, değil efendim. Hayır, değil. Ut, keman, kanun ve bağlama gibi müzik araçlarının oluşturduğu orkestra.
oda orkestrası,
Yok yok, hiç öyle bir şey değil.
koro, saz takımı.
Hayır. Saz takımı doğru cevap.
Çok salladık.
<laughs> 9 harflerle devam ediyoruz. İki kelime istediğimiz cevap spordan geliyor. Gelsin bakalım, sporla aramız nasıldı hatırlamadım ama. Kurala aykırı ancak kasıtlı olmayan bir davranış dolayısıyla topun doğrudan kaleye gönderilemediği serbest atış türü.
Çift vuruş. Çift vuruş.
Çift vuruş doğru cevap.
Bayağı iyi yaptık. İnşallah bundan sonrası harf iki kelime.
Kaldı iki tane 10 harfli kelime. Ben de tetereklendim sevgili izleyenler. Şimdi 1 dakika 6 saniyemiz var.
Zaman yeterli. Harf 8 harf de yeterli.
8 harfimiz var. Harf de hiç fena durumda değil.
Şans tabii ki.
Bundan sonrası aynen orada inşallah öyle çıkar.
Kelimeler bildiğim gibi çıkarsa İnşallah.
Efendim iki kelimeden oluşan bir mecaz anlam soruyoruz. İlk istediğimiz cevap 10 harfli. Bunun sorusu gelecek. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Mecaz olarak bir konuda anlaşarak aynı biçimde konuşma anlamına gelen bir tabir.
Söz birliği. Söz birliği.
Söz birliği doğru cevap. Son soru. İki kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım nasıl geliyor.
Kaç harf?
10 harf. İmrenmek anlamına gelen bir söz.
Özenmek, imrenmek, özenmek, öykün.
İki kelime.
Bir harf alayım.
Bir tane harf aldık.
Kaç tane alabiliyorum harf?
Daha 7 tane daha.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha alıyoruz. I.
Kız yok.
Hayır.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık. T. İmrenmek.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık. Aa.
Mek. Bir şey mek.
Yani.
Bir tane daha kal geldi.
Bir tane daha aldık.
Baştaki çıktı.
P.
Gıpta etmek.
Gıpta etmek. Doğru cevap.
Geçen sefer de sonda kolayda yapamamıştım.
Ne?
Geçen sefer. Ay, gıpta etmek. Pardon, özür dilerim.
Gıpta etmek. Ay çok pardon. Büyük geçmiş olsun.
Sağ olun.
Gıpta etmek bize 8600 puanı yaptırdı.
Puan güzel ama inşallah o iki harfi aramam sondaki arkadaş.
<laughs> İnşallah gerçekten.
Evet.
Çünkü bana sorarsanız biraz paniklemeye başladık.
Geçen sefer 9000'i bulabilirmişim.
Evet.
Geçen sefer de öyle olmuştu ama nasip. Güzel bir eğlence oldu.
Aynen öyle. Harika yarıştınız yine.
Teşekkür ederim.
Erdal Bey de dediğim gibi zaten bir siz geçebilirdiniz diye düşünüyorum. Şimdi arkanızdan gelecek Pelin Hanım bakalım neler yapacak. O da sizin koltuğunuzu sallayabilecek mi?
İnşallah başarılı olur o da.
Çok tebrikler, ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Hanımlar beyler, Alp Bey'i alkışlarla birincilik koltuğuna gönderiyoruz. Ve son finalistimiz geliyor.